Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir çarşamba gününkü yayınla beraberiz. Hoş geldiniz Ertuğrul Hocam, hoş geldiniz Timur Hocam. Hemen Ertuğrul Hocam'la başlayalım. Bir BIST analizi alabilir miyiz hocam?
Tabii ki Borsa İstanbul hafta sonunda yaptığımız analize çok paralel gidiyor arkadaşlar. Bir yön belirleyemedi. Tabii ki bu yön belirleyememesinde de en büyük etken dünkü İstanbul Cumhuriyet Savcısının çıkışı oldu. Esasında piyasalar önce bir aşırı tepki verdi gördüğünüz gibi. Hatta grafiği 4 saatliğe alalım. Bakın önce piyasalar bir sert tepki verdi. Ondan sonra esasında olayın öyle bir kapatma davası açılması olmadığı, İstanbul Cumhuriyet Savcısının Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına böyle bir müracaatta bulunduğu, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tabii ki bu öneriyi değerlendirecek. Eğer gerek görürse o gene bir iddianame hazırlayıp bu sefer mahkemeye, Yargıtay'a, yok pardon, Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Dolayısıyla bu en hızlı olsa bir yıllık iş deniyor ve bu şekilde olduğu anlaşılınca da yukarı doğru döndü. Ama bence bu tür açıklamaların medeni ülkelerde mutlaka borsa kapandıktan sonra yapılması lazım. Borsa açıkken yapılınca tabii yatırımcılar ilk anda panik oldular. Eğer dipten aldığım, yani hisseleri en düşükten almış olmasam mutlaka ben de panik olurdum. Satış da yapardım. Dolayısıyla arkadaşlar Borsa İstanbul'daki bu hareketi zaten şöyle yapalım. Bu 4 saatlik grafikten biz günlüğe geçelim. Günlük biraz daha nettir arkadaşlar. Bakın yönümüz aşağı, düşüş trendindeyiz dedik. Şu bölgede yeni en düşük yapmadan yukarı doğru dönüş bekliyoruz. Benim beklentim bu. Artık yavaş yavaş şu 261 DS'nin kırılmasını bekliyorum. Eğer 246, 247 buraların üzerine çıkabilirse zaten buraya doğru yön önümüz açık.
Önceki hafta yabancıların alımları da vardı. 4-5 hafta üst üste satış yaptıktan sonra borsada 250 milyon dolarlık alımları vardı. Dolayısıyla böyle bir yukarı doğru hareket bekliyorum ama şurası kritik önem arz ediyor. 245-247 DS seviyesi. Burası önemli arkadaşlar. Burayı geçebilirsek 2 beri devam eden düşüş trendi bitmiş olacak teknik olarak. O zaman nereye gideceğiz? Yatay hareket bandının direncine 270, 280, 300 DS hepsi olabilir. Ve bu arada bu sefer yatay kalmaya başlayacak borsa önümüzdeki birkaç aylık dönem boyunca. Ta ki ne zamana kadar Türkiye'nin kredi notu yükseltilip yatırım yapılabilir seviyeye bir kademe kalana kadar. Şimdi 3 kademe var arkadaşlar. 2 kademe daha yükseldikten sonra evet artık o zaman bu yatay hareket bandının beklenti satın alınır hep piyasalarda. Yatay hareket bandının direncinin kırılması beklenebilir. Şimdilik de dediğim gibi zaten çoğu hisse diplerde. Bizim borsamızda dipte. Eğer yeni en düşük gelirse şurada 221'in altına gidersek 212 DS desteği bir önceki dip, onun da altına gidersek 200 DS kaçınılmaz olur. Ama bunları ihtimal veriyor musunuz? İhtimal vermiyorum. Burada arkadaşlar artık bir başarısız dip yapılmasını ve burada yukarıya doğru dönülmesini bekliyorum. Tabii bu beklenti, göstergeler ne diyor? Bakın RSI arkadaşlar kendi düşenini kırdı ama şu direnç bölgesini kıramadı. Şimdi RSI'nin buradan yukarı doğru, MACD'nin buradan yukarı doğru dönmesi işi güzelleştirecek. Göstergelerde şu anda bize çok umut veren bir şey yok. Ama dediğim gibi zaten dipten alınan hisselerde stop loss olmayabilir. Tarihi 10 yıllık, 5 yıllık, 20 yıllık dibinden aldığınız bir hissede stop loss koymanın bir anlamı yok. Zaten en düşüklerden almışsınız. Biraz orada sabırla beklemek lazım. Bankaya dolar olarak koydum diye düşünebilirsiniz. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Evet, Borsa İstanbul için söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim hocam. Hazır başlamışken S&P ile şeyi de alabilir miyiz, Nasdaq, Amerikan?
Tabii ki hemen şuradan Nasdaq'la başlayalım.
Grafiği de günlüğe alalım arkadaşlar. Amerikan borsalarında yükseliş trendi ve şu gördüğünüz eflatun yükseliş kanal direncinin de üzerine çıktı gördüğünüz gibi. Peki şimdi ne yapıyor? Hafiften altına sarkarak arkadaşlar, bu gayet normal. Bu hafiften alta sarkmalar düzeltme. Bütün borsalar bu şekilde yükselir. Hiçbir zaman için ok gibi gitmez. Bakın şuradan itibaren harekete bakalım arkadaşlar. Şuradan bir de kalem alayım. Bakın yükseliyor. Tekrar geliyor 200 günlük EMA'ya. Yeniden yükseliyor 200 günlük EMA. Bakın hareket bu. Şurada birazcık satışlar derinleşiyor. Şimdi bakın buralarda kalıyor. Tabii ki buradan ya şimdi ya da bir dahaki hamleden sonra şöyle gene en azından 200 günlük EMA'ya kadar gelmesi beklenir. Bunların hepsi düzeltme arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Amerikan borsaları net bir şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Trendin devam etmesi beklenir teknik analizde. Peki trendin ne zaman biteceği beklenir arkadaşlar? Onun şartları var. Öncelikle birinci şart olarak trend biteceği zaman şöyle bir başarısız tepe yapar. Yani bakın tepeler sürekli daha yukarıda oluşurken bakın bu tepe daha aşağıda. Buna teknik analizde başarısız tepe denir. Dolayısıyla başarısız tepe yükseliş trendi sonunun ilk işaretidir. Henüz böyle bir işaretimiz yok. Dolayısıyla beklenti diyeceğiz ki yön yukarı, yükselişin devamını bekliyoruz. RSI'lara baktığımızda 50'nin üzerinde biliyorsunuz yükseliş trendindeyken RSI'nin 40-50 seviyesi destek görevi görür arkadaşlar. Yön yukarı. Peki Standard & Poor's'ta ne var? Burada da benzer bir durum var. Birebir aynı. Bakın uzun vadeli yükseliş kanalının dışına çıktı arkadaşlar. Yükseliş kanal direnç bölgemiz buradan geçiyor. Burası da dışına çıktı. Peki düzeltmelerle bunun içine de girebilir. Ama şimdilik hala demin söylediğim olay, bakın tepeler sürekli daha yukarıda oluşuyor arkadaşlar. Bakın şu minik tepelerde de aynı şey. Büyük tepelerde de aynı şey. Tepeler sürekli daha yukarıda ve dipler de daha yukarıda. Bu yükseliş trendi demektir.
Dolayısıyla bu görüntü bozulmadığı sürece demin söylediğim gibi mesela şurada şöyle bir dip yapıp kapıyı aşağı diye çevirirse deriz ki burası başarısız tepe. Yükseliş trendinde oluşan son dibinde altına sarkılırsa, şu yükseliş kanal kısa vadeli desteğini de kırarsa deriz ki yükseliş trendi kısa vadeli olarak bitti. Nereye gidecek? O zaman arkadaşlar bakın gideceği yer o zaman gideceği yer uzun vadeli yükseliş kanal desteği. Hala uzun vadeli yükseliş trendi devam ederken burada orta vadeli olarak arkadaşlar aşağı doğru bir hareket başlamış olacak. Tabii ki orta vadeli hareketin aşağı doğru başlamış olması da böyle ok gibi düşeceğimiz anlamına gelmez. O zaman da ne yapacak? Yapacağı işlem şu. Diyelim burada düşüyorsa düşecek, düzeltme yapacak, düşecek, düzeltme yapacak. Finansal piyasalarda hareket böyle. Burada tepeler daha aşağıda olduğu için, dipler daha aşağıda olduğu için düşüş trendi diyeceğiz. Ama bu tabii ki orta vadeli trend olacak. Uzun vadeli hala yükseliş trendi devam ediyor diyeceğiz. Özetle Standard & Poor's 500'de de yükseliş trendinin hala devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla yükselişin de düzeltmelerle birlikte devam etmesi beklenir önümüzdeki dönemde. Bunun aksini söylemek için herhangi bir teknik veri şu anda elimizde yok. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam, emeklerinize sağlık. Ben de hemen bir ekran paylaşıp altınla gümüş bakacağım. Geldim ekranım. Evet. Şu anda ekranda 4 saatlik grafiğimiz mevcut. Seanslık bir grafikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi hocamın eğer hafta sonu analizlerini dinlediyseniz 4035-4885 arasının bir yatay hareket alanı oluşturacağını ve buranın kırılımıyla, yukarıya doğru kırılımıyla şu tepenin de geçilmesiyle bir üst hedefini tekrar gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum ben de bu analizde. Görmüş olduğunuz gibi 4035'in üzerinde günlükte baktığımız zaman kırılım şartlarında 3. gündeyiz. Bu 3. günden sonra tekrar kırılım şartının gelmesi için tekrar aşağıya doğru ufak da olsa bir retest vermesini bekliyoruz. Tekrar seanslık grafiğe geçeceğimiz zaman görmüş olduğumuz gibi grafiği büyüttüğüm zaman kısa vadeci arkadaşım eğer şu iki aralıktan aldıysa artık stopunu 4035 4 ya da 144 EMA'nın hemen altına 4015 civarları koyup yukarıya hedefleyebilir. Hali hazırda almamış arkadaşlarım tekrar retest verdiğinde Bunu onayladığında kırılım şartını tekrar alabilir ve kısa vadede tekrar stop loss'unu 4035'in altına koymalı. Fark ettiyseniz 144'lük EMA ile 200 EMA da hemen buradan geçiyor. Hedefimiz tekrar yukarıya bakacak olursak buranın geçilmesiyle beraber en üstte 4381'in üstüne çıkabilir. Hatta burada kapanışlar verirse bir sonraki seviyemiz FIB direnci olan 3618'in 5300'e kadar gidecektir. Ama unutmayalım ki buraya da biraz önce hocamın değindiği gibi direkt gitmeyecektir. Düzeltme vere vere gidecektir. Göstergelerimiz bu yükselişi destekliyor mu dediğimizde ise görmüş olduğunuz gibi RSI aşırı alım bölgesinde 14 günlük 28 günlüğün üzerinde devam ediyor. MACD'ye bakacak olursak MACD'miz de boynunu yukarıya doğru çevirmiş. Tekrar stokastiğe bakıyoruz. O da aşırı alım bölgesinde kendi triggerini kesmiş ve yukarıda devam ediyor ve momentumlarımız olumlu. Ben aslında şuradaki yükselişin ve devamının Aralık ayında gelecek olan FED faiz indirimini fiyatladığını düşünüyorum. Olumlu olarak gidiyoruz. Stop loss'lara dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Kişisel olarak arkadaşlar zaten hafta sonu yaptığım analizde de belirttim. Yatay kalmasını bekliyorum ons altının. Sadece ons altın değil, aynı şekilde ons gümüşünde yapmış oldukları en yüksek tepe mesela ons altın için 4380 dolar. 4380 dolarla 3850 dolar civarında yatay kalmasını bekliyorum. Bakın şu anda grafikte arkadaşlarım çizdiler. <clears throat> Peki 4380'in üstüne çıkmayacak mı demektir? Arkadaşlar boğa tuzağı görebiliriz orada. Yani sanki 4380'i kırıyormuş gibi bir hareket yapıp yeniden altına pat diye düşebilir. Dolayısıyla seansı izleyebilen yatırımcılar 4380'e yaklaştığımızda stop loss'larını yükseltebilirler ki aşağı dönünce aşağıdan malı tekrar yerine koymak için tabii ki tamamı satmamak lazım. Niye? Çünkü uzun vadeli yükseliş trendi hala sürüyor arkadaşlar. Malın bir kısmıyla orada kar satışı yapıp aşağı dönerse aşağıdan almak, yok direnci kırarsa direncin üzerinden paranın stop loss'uyla almak gerekir. Bu düşüncemi sadece ons altına mahsus değil, ons gümüş için de aynı şeyi düşünüyorum. Bu bölgede birkaç ay süren bir yatay hareket bu yükselişin sindirilmesi anlamına gelecektir. Teşekkür ederim. Elinize sağlık Nesrin.
Ben teşekkür ederim hocam. Gümüşte de gördüğünüz üzere seanslık grafikteyiz. Altın o hata yaptıktan sonra gümüş yapmayacak mıydı? Tabii ki gümüş de yaptı. Üstelik şöyle diyelim, o analizleri izlediyseniz 48 dolarla 49.81 arasında bir yatay hareket bandı direnci olarak görüyorduk. Bu direncin geçilmesiyle beraber bir sonraki hedefi olan 54 civarına kadar yükselebileceğini görüyoruz. Buradaki de tekrar şöyle bakacak olursak hacimli bu mumla yukarıya kadar çıkmış. Buranın geçilmesiyle beraber aslında şöyle düşünüyorum. Biraz önce hocamın değindiği gibi 55 dolara vardıktan sonra gözlemlemekte fayda var. Çünkü ons altında hocamın bahsettiği yatay hareket bandını da burada gözden kaçırmamakta fayda var diye düşünüyorum. Ancak buranın üzerinde kırılım verip momentumla hareketlerle, yani hacimli yukarı gitmesiyle kendi hedefi olan, bir sonraki hedefi olan 82 dolar civarına yine düzeltme vererek gidecek diye düşünüyorum. Burada da eğer elimizde ürünümüz varsa eğer, gümüşümüz varsa eğer mutlaka stop loss'u yukarıya taşıyarak gitmekte fayda var diye düşünüyorum hocam.
Teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Elinize emeğinize sağlık.
Hemen Timur hocama geçiyorum. Timur hocam, kriptolar için neler söyleyeceksiniz?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin'e geçmeden önce burada 3 video sohbet kısmında paylaştım kriptolarla ilgili. Bu 3 videoya yayından sonra bir göz atmanızı isterim. Burada hem Bitcoin ile ilgili birçok şey paylaştım şu videoda. Bir de Solana ile ilgili birçok şey paylaştık bu videoda. Şimdi Bitcoin'e de gelecek olursak kısa bir özet geçelim. Bakın burada hem yükseliş kanal desteği hem şu yatay hareket bandının orta band desteği ve aynı zamanda da psikolojik olan 100.000 dolar seviyesi var bu tutunduğu bölgede. Bitcoin 100.000 doların altında, yani 99.000 doların altında artık düşüşe başlar ve 80 binlere doğru gevşemeye devam eder. Buradaki önemli olan seviye 100.000 o yüzden. Şimdi şu kalemi alalım. Bakın şu aralıkta tekrar yukarı gider mi diye soracak olursanız bana kalırsa gitmeyecektir. Ama siz tabii ki ne yapacaksınız? Şurada 99 binin altında stop olacaksınız ve bunun üstünde tutunduğu sürece de buradaki üçgen hala daralmaya devam eder. Ama 99 binin altına, yani 100 bin veya 99 binin altına kayarsa o zaman burada ilk gideceği yer 90 bin dolar seviyesi ki bu şuradaki yatay hareketin destek seviyesi. Burası da tutmayacaktır. O zaman da uzun vadeli, orta uzun vadeli yükseliş kanal desteğine kadar gevşeme devam edecektir. Bu da 80 bin dolardan geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda total grafiğini göstermek istiyorum size.
Bakın burası önemli. Şimdi şu tepedeyken zaten uyarmıştık. Ertuğrul Hoca bir video paylaştı. Ben de akşamında canlı yayında bu tepeden bahsettim ki onun da zaten linki burada. Şimdi buradaki düşüş henüz daha yarılandı. Burada benim beklentim 3 trilyon dolara doğru gevşemenin devam etmesi. Yani 200 milyar aşağı, 200 milyar yukarı ama bu bölgelere doğru devam etmesi düşüşün. Ve şu an 200 günlük EMA'yı kırdı bakın. Teste gitti ve sonra aşağı yönlü harekete devam ediyor. Bunların tabii ki detaylı analizlerini Katıl Altın Telegram grubunda paylaşıyoruz. Ama buradaki benim beklentim hala 3 trilyon dolara, yani 400 milyar doların daha piyasadan çıkması. Bu da bizi Bitcoin'de tekrar geri dönersek 80 bin dolarlara, en azından 90 bin dolarlara götürür. Bu şu demek değil bakın. Şu an elinizde ne varsa satın değil. 100 bin dolar eğer Bitcoin'de kırılırsa o zaman stop olmanız gerekiyor ve aşağıda tekrar yeni alım düşünmek gerekiyor. Şimdilik kriptolarla ilgili söyleyeceğim bunlar. Bu 3 videoda zaten detaylı bir şekilde bahsettik. Hepsi genele açık. Biri bu Köker Finans kanalında, diğer ikisi Köker Borsa kanalında arkadaşlar. İki tarafa da abone olursanız bu videolardan haberdar olursunuz. Ki bir de şurada bir link daha paylaştım. Bakın Telegram grubu. Bu da yayın duyuru kanalımız. Buna da eğer üye olursanız, daha doğrusu oraya katılırsanız o zaman tüm videolardan haberdar olursunuz. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bilanço döneminde borsa, bilançolar geliyor.
Teşekkürler.
Bilançoların analizlerini sürekli olarak paylaşıyoruz. Sektör bazında analizler yapıyoruz. Sektörün içindeki en iyileri belirliyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz? Biliyorsunuz bu amaçla www.portfoliogate.com isimli siteyi kullanıyoruz arkadaşlar. Burada sektör bazında ve hisse bazında analizleri çok net bir şekilde yapıyoruz. Onların videolarını paylaştık. Arzu eden şu anda tamamen ücretsiz kayıt olup adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi bıraktığınız zaman üyeliğiniz onaylanır ve siteyi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar iddia ediyorum, bakın 30 küsür yıldır bu borsanın içindeyim. Borsaya ilk başladığım zaman kareli kağıda, kareli deftere grafikleri elle çiziyorduk. Bir gün sonraki gazetelerden alarak 1990 yılı ve o zaman açılış fiyatı da yoktu. En yüksek en düşük kapanış vardı. Ondan sonra milimetrik kağıda geçtik. Ondan sonra Teletext başladı. Ondan sonra canlı yayınlar başladı. Ve bu POTFOLIOGATE sitesi gibi temel analiz için sizin işinizi kolaylaştıracak şu anda başka hiçbir site yok.
Resmen iddia ediyorum arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilir, ben çok iddialı konuşmayı sevmem. Ama POTFOLIOGATE için iddia ediyorum. Şu anda Türkiye'de bulabileceğiniz en iyi site. Her gün bir gömlek daha iyiye doğru gidip kendini geliştiriyor. Abone olun ve izleyin videoları. Sektör analizi yaptığım bir sürü video yayınladım arkadaşlar. İzleyin. Keşfedilmemiş güzel hisseleri keşfedin. Teknik olarak doğru zamanda alın ve bekleyin. Sabırla bekleyin. Finansal piyasada kazanmanın sırrı bu. Yoksa sosyal medyada birisi yazdığı zaman şu hisse uçacak, kaçacak dediği zaman hemen gidip onu almak değil. Bu tür işlemler genellikle hüsranla sonlanır. Bir arkadaşımız bir soru sormuş. Bakın diyor ki lütfen Timur Hocam o soruyu gündeme, şu soru evet zaten getirmiş. Borsada öğrenim aşamasındayım. Bir tanıdığım hocamızı önerdi. Siz ne önerirsiniz? Arkadaşlar teknik analizi öğrenin. Bir kere ben bunu öneririm. Nereden öğrenirsiniz? Oynatma listelerinde 18 tane ayrı oynatma listesi var arkadaşlar. 160'tan fazla video var. 2600 dakika. Tamamen ücretsiz. Girin o videoları izleyin. Bol bol izleyin. Teknik analizi bunları izleyince öğrenmiş olacak mısınız? Hayır, olmayacaksınız. Neden? Çünkü teknik analizi öğrenmek demek kafada soru işaretinin kalmaması demek. Öyleyse bunları izlerken aklınıza gelen soruları not edin. Ve bir bilene sorun. Eğer bana sormak isterseniz Katıl Altın üyesi olacaksınız. Niye? Katıl Altın üyeleri Telegram kanalından bana günde 24 saat, haftada 7 gün soru sorabiliyorlar. Ve her ayın 3. perşembesi de, esasında bu biraz daha sıktı ama pek ilgi olmadığı için ayda 1'e düşürdük. Her ayın 3. perşembesinde de arkadaşlar soru cevap türü yayınımız oluyor. Sadece Katıl Altın üyeleriyle. Dolayısıyla teknik analizi öğrenmek istiyorsanız mutlaka bir öğretici bulacaksınız. Ben 10 sene uğraştım, öğrenemedim. 3,5 ayda öğrendim. Hacettepe Üniversitesi Finansal Araştırma Merkezi'nin Temel ve Teknik Analiz diye bir kursu varmış. Oraya gidince öğrendim. Ama ondan önce 10 sene Türkçe, İngilizce dergiler okumadığım kalmadı. Ama bilgileri tepede birbirine bağlı değil. Hepsinin uçları havada. Bu şekilde öğrenme olmuyor maalesef. Sadece bilgiyi topluyorsunuz, analiz yapamıyorsunuz. Ama o eğitime gidip sorularıma cevap alınca bütün olay bitti.
Evet. Benim söyleyeceğim bu kadar ve yeni yayın düzenimizde biliyorsunuz bu yayınımız bu kadar burada sona eriyor ve bundan sonra katıl altın ve gümüş üyelerinin soru sorabileceği özel yayına geçiyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Timur Hocama, Nesrin Hocama da teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum. Timur Hocam, Nesrin Hocam sizlerin de son sözlerinizi alalım.
Hocam Ömer Bey burada bir soru sormuş. Arase alım için değerlendirebilir miyiz diye. Ben de onun videosunu paylaştım. Hocamız bununla ilgili detaylı temel teknik analizi paylaştı. Bu videodan ulaşabilirsiniz. Ve hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Bu arada hediye üyelikler böyle dağıtılıyor. Bu çarşamba ve pazar günleri genelde herkese açık olan endeks yayınlarında, yani canlı yayına geçmeden önceki bu 20 dakika, 25 dakikalık bölümde hediye üyelikler dağıtıyoruz ki kanalı biraz daha tanıyın. Çünkü biliyorsunuz katıla özel daha fazla yayınlar oluyor, videolar oluyor, temel teknik analizlerimiz oluyor. Bunları biraz daha keşfetmeniz için biraz hediye üyelik dağıtıyoruz. Şimdilik umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi akşamlar, bol kazançlar.
Katıldığınız için teşekkürler. Bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.